Bizim her bir kıldığımız namazda aslında zahiren, sureten önümüzdeki görünen oradaki imam olsa da aslında o imamet makamında Aleyhisselatü Vesselam önde namaz kıldırıyor. Bu biraz insana bir heyecan şey veriyor değil mi? Mesela böyle düşünelim ki namazda camide veya burada cemaatle kılınıyor. Mesela ön safımızda üstadımız var. İnsan hemen biraz şey yapar yani kendine çeki düzen verir. Sonra mesela onun ön saflarda Abdülkadir'in Geylaniler, Şah-ı Nakşibendiler, Ebu Hanifeler, İmam Şafiiler var. Onların önlerinde Tebe-i Tabiinler var. Onların önlerinde ashab var. Onların önünde Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında bütün Enbiya-i İzam var. Nasıl ki madem ki ubudiyetin hakikat, namazın bir hakikati ubudiyete bağlanıyordu. Onların da davalarının bir olmaları hasebiyle Miraç'ta nasıl ki onlara kıldırdı, aynen öyle bu Salat-ı Kübra'da onlar Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında ona iktida edip namaz kılıyorlar. Bütün nasıl ki asfiya, ulema, sulaha, salih insanlar, kamil insanlar, bütün nevi beşerin nurani kısmı ona iktida ediyorlar. Aynen öyle bütün enbiya-i izam ona iktida ediyor, namaz kılıyor.